Ezberlemesen de olur. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna,
Uğruna ölüyorum ben yarimin uğruna.
ben yarimin yoluna yaralı, bak bu gönlüm yaralı.
Zaten ben de yaralıyım ben de.
<laughs> Sen böyle
Siyah saçlarına kurban oldum. Tatlı sözlerine hayran oldum. Kalem kaşlarına yar vuruldu. Bitti tükenmedi. Ben de yoruldum. Siyah saçlarına kurban oldum. Tatlı sözlerine hayran oldum. Kalem kaşlarına yar vuruldu. Bitti tükenmedi. Ben de yoruldum.
eyvah!
Siyah saçlarına kurban oldum.
Eyvah!
Tatlı sözlerine hayran oldum. Kalem kaşlarına yar vuruldu. Bitti tükenmedi. Ben de yoruldum.
Alkış.
Teşekkür ederim. Yusuf abim.
Fevzi Kaan'ım. Muhteşemsin ya. Ulan her şey önünde ya. Alkışı önünde. Hadi o zaman bir şey.
Sivas'ın yollarına, çıkarın dallarına, bırak beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına, çıkayım dallarına, bırak beni.
Fevzi. Fevzi.
Buyur abim.
Fevzi. Abicim bir şey diyeceğim. Vallahi her şey çok güzel.
Evet abi.
Bak yemin ediyorum. Acayip saygı duyuyorum sana.
Teşekkür ederim.
Acayip de beğeniyorum. Yaptığın tüm her şeyi de destekliyorum. Ama abicim tek bir şey var. Söylemek istediğim.
Buyur abim.
Şarkıları ezberlemeye ne dersin? Söylediklerin, söylediklerinin hepsini bak.
Tamam abi, ezberlerim, sıkıntı yok.
Yani Reynmen'inkileri değil. Sadece söylediklerini bile ezberlesen olur. Sadece ezberle şarkıları. Daha iyi olur.
Tamam abim, sıkıntı yok.
Bak sen böyle e, akarken de iyisin. Sen böyle kendin bir freestyle yapıyorsun. Orada da iyisin. O doğaçladığın zaman da iyisin. Ama ezberlersen müthiş şeyler olabilir.
Sağ ol abim. Tamam, ben onları ezberleyeceğim.
Oğlum bayağı bu sistemi falan sen hep kendin mi kurdun ya?
Şimdi abim e, pandemiden dolayı benim babam piyanist bu arada.
Evet, ekolu falan geliyor hafif sesin tam.
E, babam müzisyen olduğu için düğünlere gidemiyor. O yüzden pandemi dolayıyla ben e, annemin telefonundan gizlice canlı yayınlar yaptım, böyle ünlü oldum.
Çok güzel. Çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel. Helal olsun sana. Yani şu sistemi şu sistemi şöyle kurup senin gibi yayın yapan Türkiye'de bir tane daha insan yok, biliyor musun?
Bir şey değil abim.
Kendinle gurur duymalısın.
Seni seviyorum abim. Vallahi senin senin şarkılarını dinliyorum.
Ben de seni...
Vallahi.
Ama dinliyorsun sadece. Leyla'yı az önce çok yanlış söyledim. <laughs> Ama
Leyla'yı abi dinliyorum da sıkıntı yok abim.
evet, seni üzüyormuşum gibi hissediyorum. Sakın, şaka yapıyorum yani.
Yok abim, yok yok sıkıntı yok.
Sen Samsunlu musun Fevzi?
Var. Evet abi, ben çarşambadayım.
Öyle diyormuş sen. Biz alıştık üzülmeye.
Damardan okuyayım mı size abim bir?
O zaman hadi bir tane damardan. Ezberden ama. Ezber damardan.
Tamam o zaman Ahmet Kaya'dan okuyayım sana bir tane.
O zaman hadi oku.
Bu adam benim babam. Sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakasıyla, hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğinin yarası. Hey. İşi başına ağlama benim babam, ağlama gafur baba, kara gün geçer baba. Hey. Bir altı çocuk büyütmüş, işi başıyla ağlama benim babam. Hey. Ağlama benim babam, ağlama gafur babam, kara gün geçer babam. Hey. Bir kapıyı kapayar, gelini açar açar babam, ağlama benim babam. Hey.
Helal olsun sana. Gerçekten sana helal olsun.
Doğaçlama yapabiliyor mu?
Full doğaçlama. Gerçekten yo yo burada değildi ama genel full doğaçlama ve muhteşem. Muhteşem yani.
Sağ ol abim, sen de muhteşemsin.
Sen daha muhteşemsin Fevzi'cim. Gerçekten. Allah yolunu bahtını açık etsin. İnşallah her şey gönlünce olur. Ne yapmak istiyorsun?
Sağ ol abim. Ben nerede mi oturuyorum?
Yok, ne yapmak istiyorsun yani? İleride ne yapmak istiyorsun?
Ben Ee, ya sanatçı olmak istiyorum. Bir de oyuncu olmak istiyorum.
Sanatçı ve oyuncu. İkisini de birden olabilirsin eğer istersen. Mümkün.
Evet.
Helal olsun sana. Çok da yakışıklı bir çocuksun biliyor musun?
Sağ ol abim, sen de öylesin.
Sağ ol kardeşim, sen de öylesin. <laughs> O zaman sen yayına kaldığın yerden devam et.
Yusuf abim beni unutma, seni seviyorum abim.
Ben şimdi seni takip ediyorum hemen. Bak ettim şu an.
Tamam abim.
Ettim şu an.
Tamam abim.
Kendine çok iyi bak.
Sen, ben de seni edeceğim abim. Seviyorum seni.
Teşekkür ederim canım kardeşim. Sen etmesen de olur. Ben seni hep ederim.
Evet, şu abime teşekkür ederim.
Arkadan kart mı tutuyorlar sana? Sen niye öyle o tarafa bakıyorsun?
Şu abime teşekkür ederim. Buradan.
Evet. Canım kardeşim benim. Kendine çok iyi bak.
Seni seviyorum abim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
O zaman seni bir şarkıyla uğurluyorum. Kendimi de uğurluyorum.
Evet.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlar.
Sivas'ın dallarına, çıkarın dallarına, bırak beni bakalım, ölüm gitmez zoruna. Sivas'ın yollarına, çıkarın dallarına, bırak beni kalayım, ölüm gitmez zoruma. Evet. Yusuf abi kendine iyi bak abim.
Solo da atıyor.
Seni seviyorum.
Canım kardeşim, hayatımda hiç böyle güzel bir kapanış yapmamıştılar.
Allah'a emanet ol.
Kimse bana yapmamıştır yani bu zamana kadar. Hiç böyle uğurlandığımı da hatırlamıyorum. Gerçekten kendine çok iyi bak. Seni çok öpüyorum o tontiş yanaklarından. Kaç yaşındasın sen Fevzi'cim?
Şey abim, ben sana özelden yazsam tam olur mu yayında sonra?
Ha, sonra mı konuşalım? Özel bir mevzum var. Ya da ben şimdi çıkayım mı? Çok mu kaldım?
Söylerim ben sana. Yok abim. E, yaştan dolayı.
Ha. Ha, yaşımı sonra söylerim.
He he. Ben sana yazarım.
Ha, şimdi söylemek istemiyor.
He he.
Ha, tamam abiciğim, sıkıntı yok.
Tamam. Görüşürüz abim, seni seviyorum.
Tamam, ben nasıl...
Allah'a emanet ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben nasıl çıkıldığını bilmiyorum şu an. Canım kardeşim, sen bana kalp yaptın. Ben seni kalpsiz bırakmam. Balım. Öpüyorum. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol abim. Seni seviyorum. Burandan seviyorum.
Sağ ol kardeşim benim. Ben de seni buramdan seviyorum. Allah'ıma emanet ol.
Beni unutma abime.
Kendine iyi bak.
Seni seviyorum.
Oğlum unutmayacağım lan. Tamam.
Tamam.
Bir dur gidelim.
Görüşürüz abim. Seni seviyorum.
Allah razı olsun kardeşim benim. Ben de seni öpüyorum. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Evet. Bu arada Yusuf abim yayına katıldığı için teşekkür ederim ona.